Dengeyi bozan kendini bozar abi. Hepimiz aynı memlekette yaşıyoruz. Allah ya bize ya onlara. Vallahi benim için hiç fark etmez. Kim nasıl istiyorsa öyle oynarım. Anam beni bunlar bozsun diye doğurmadı.
Get off my car!
Do your job, bread to the main, then bullet through the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Mesleğin ne? Babayım.
Ne yapıyorsun Ramiz Karaeski?
Dört kere pusuya düşürmüşler bunu. Vücudundakiler yeter diye tabancaya fazladan mermi bile sürmezmiş.